Ay tebrik ederim. Demek evleniyorsunuz. Hiç haberim olmadı. Kim bu talihli hanım?
Ne hanımı canım? <laughs> Kim evleniyor?
Siz evlenmiyor musunuz? E, Bu davetiye?
Canım nikah davetiyesi değil herhalde. Bana geldi Ankara'dan. Bir açın bakayım.
Ay <laughs> çok güzel, harika. Herhalde plaket falan verecekler.
Ha, tabii verecekler. Bugüne bugün en iyi beş hastane arasına girdik.
Eh, hakkımızda ama.
<laughs> Öyle. Ödül töreni yarın.
Haklısınız. Ama neyse, yarın öğleden sonra uçağa binsek yetişiriz.
<laughs>
Ay, <laughs> affedersiniz. Ben de davetli miyim?
Aa, tabii canım. Hastanemizin başhekimi olarak sizin de gelmeniz gerekiyor.
Ay, <laughs> ben hemen hazırlıklara başlayayım. Buyurun.
<laughs> Ben de şu Mazhar Sefa'yı çatlatayım. Görsün bakalım ödül nasıl alınırmış.
Ay.
Maşallah bütün tahliller normal. İstediğiniz zaman taburcu edebiliriz.
İçim hiç rahat değil doktor bey. Akşamları kollarıma, bacaklarıma ağrılar geliyor.
Onlar romatizma ağrıları efendim.
Aa, benim rahmetli anneannemde de romatizma vardı. Böyle yağmur yağacağı zaman azardı.
Anneannen mi?
Hayır canım, romatizması.
Aslında bunun bilimsel açıklaması var. Şimdi bu romatizma...
Sen bu bilimsel açıklamalarını Nisan tusuna bırak da beyefendinin kafasını şişirme.
Doktor bey, bir sakıncası yoksa hafta sonuna kadar kalabilir miyim?
Vallahi içiniz rahat edecekse kalabilirsiniz tabii. Benim için bir mahsuru yok. Değil mi Hamdi?
Tabii hocam, siz uygun gördükten sonra.
Benim için de bir mahsur yok, kalabilirsiniz beyefendi.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Sayın Başhekimim. Yani sizi canı gönülden kutluyorum. Ne kadar güzel ödül aldınız. Ama bu hakkınızdı. Asla sürpriz olmadı. Hatta bana kalsa en iyi ödül olan başhekim ödülünü de size veririm.
Tebrikler Figen Hanım. İnanın çok sevindik.
Vallahi inanır mısınız böyle göğsümüz...
Göğsümüz kabardı Sayın Başhekimim.
Benim iltifatımı niye çalıyorsun lan adi stajyer?
Niye benim göğsüm kabaramaz mı?
Ama esas benim kabardı. Yani bunu siz kabarttınız. Zaten hep kabartıyorsunuz. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin başhekimim.
Sağ olun çocuklar, sağ olun, sağ olun. Ama başarı hepimizin. Biz bir ekibiz. Sizlerden çok memnunum. Hep böyle devam edin.
Devam et, devam et.
Ay! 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 Gördünüz mü?
Görmedim. Aldığımız ödül mü? Bakayım bakayım.
Gerdanlığım çalınmış.
Nasıl yani?
Masamın gözünde duruyordu.
Böyle kıymetli şey orada saklanır mı?
Temizlesin diye kuyumcuya vermiştim. Daha bu sabah aldım.
Peki kim almış olabilir ki?
Ben de size soruyorum. Odama giren çıkan kimse gördünüz mü?
E ben iki saattir buradayım. Hiç ayrılmadım. Benden önce de Suzan duruyordu.
Beni çekiştiriyorsun değil mi gene?
Yok canım, Figen Hanım giren çıkan var mı onu soruyor.
Nasıl yani?
Kızım gerdanlığım çalınmış. Odaya giren kimse gördün mü bugün?
Hangi odaya?
Mimarlar odasına. Canım hangi odaya? Figen Hanım'ın odasına.
Aa, Figen Hanım mimar mı oldu?
He, mimar oldu, şimdi doktora veriyor.
Hmm.
Odama giren kimse gördün mü bugün?
Kim girmiş?
İşte sana soruyor. Odaya giren kimseyi gördün mü?
Durun bakayım. Heh, bir kere Figen Hanım girdi sabah.
Hı, demek ki Figen Hanım hırsız.
Evet.
Başka kim girdi?
Vallahi ben bir ara çay boşuna almaya girdiydim ama... Vallahi ben çalmadım.
Bir ara Zehra temizlik yapmak için girmişti galiba.
Kızım personel dışında yabancı biri girdi mi? Bizimkiler yapmaz öyle şey.
Yapmazlar tabii canım. Yabancı biri girdi mi? Yabancı, ecnebi, etranger.
Yani girseydi görürdüm mutlaka.
Hay Allah, hiç olmazdı hastanemizde böyle şeyler.
Kötü oldu bu, kötü, çok kötü. Yani bu durum herkesi şüphe altında bırakır. Gözünüzü açın.
Ankara uçağı için iki kişi. on yedi otuz. Olabilir, tamam. E, Sururi sözü bir, Figen Toker. Teker değil efendim, Toker. <laughs> Evet. İki saat sonra aldırırım. Peki, teşekkür ederim. Kusura bakmayın Salih Bey, sizi de beklettim.
Rahatına bak Rahmi'ciğim, bu iş daha önemli.
<laughs> Öyle vallahi. İşte uçak rezervasyonu, otel rezervasyonu hep benim üstüme kaldı. <laughs>
Ee, böyle bir hayırlı iş için yorulmaya değer. Sen asıl Figen Hanım'daki telaşı gör.
Allah Allah.
Acaba ne giysem, ne taksam diye düşünüp duruyor.
Hay Allah.
Bir şey mi oldu Rahmi?
iki yüz elli binlik bir deste olacaktı şurada.
İyi düşün, birine ödeme yapmış olmayasın.
Yok, yapmadım ki.
O zaman bir yere sıkışmıştır. Çekmeceyi çıkar arkasına bak. Belki oraya düşmüştür.
İnşallah.
Zehra gel.
Ay, ay, ay korkuttun beni Hakkı.
Ne dalmışsın kız, ne korkuyorsun? Bana bak, sen de bir hal var lan bugünlerde, ne oluyor?
Bak Hakkı.
Ne var? Ne yok?
Ne var ne yok çocuklar?
Vallahi ne olsun işte.
Yok bir şey. Hakkı sana zahmet şu çekmecede benim cüzdanım olacak. Verir misin?
Ha? Hı hı. Burada yok.
Allah Allah. E burada da yok. Hay Allah, nereye girdi bu ya? Ya Resulallah.
Abla bir yere düşürmüşsündür ya da bir yere koymuş unutmuşsundur. Merak etme, bulunur bulunur.
Bu resmen bir soygun.
Bence de.
Ee, hemen bütün personeli içtima alanda ama şey yani koridora dizip sorguya çekelim şimdi.
Kesin emin olmadan personele böyle bir suçlamada bulunmak doğru olmaz.
Haklısınız. Elimizde delil olması gerek. Ama suçlu her kimse er geç bir açık verecektir. İşte o zaman ben de o namussuzu ensesinden hemen yakalayacağım.
Hayrola Nevzat?
Ben de sizi arıyordum doktor bey. <laughs> Broşürler yere saçılmış da onları topluyordum.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Otur bakalım şöyle. Ee, neler getirdin? Anlat bakalım.
Ya Salih'cim, sen de şu Mosby'nin yeni baskısı var mıydı?
Hı? Ha, dolabın üst gözünde olacak. Hayrola?
Ya bizim İskender'le iddialaştık. Astım bronşiyalde inhale steroidlerin öncelikle verilmesi gerektiğini kabul etmiyor. Oral steroidden şaşma diyor.
Halt etmiş ya, olur mu öyle şey? Bilip bilmeden ukalalık ediyor.
Ben de öyle dedim. Bir takım elbisesine iddiaya girdik. Yaktım şimdi çırasına. <laughs>
E artık bana da bir kravat alırsın, benim kitabımla kazanıyorsun iddiayı.
Bakarız bakarız. E, sen demin ne aranıyordun orada öyle?
Ya saati koydum oraya bir yere, bir türlü bulamıyorum ya.
Birisi almış olmasın sakın.
Ne bileyim ben bir aralık Nevzat ya... Nevzat yapamaz ya, olmaz öyle şey. Herhalde oralarda bir yerdedir.
<laughs> Neyse sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah.
Hadi bakalım.
Hayırlı nöbetler.
Ha? Sağ ol. Hayrola? Sıkıldığında dolaşmaya mı çıktın?
Ee ne yaparsın? Yat yat insanın canı sıkılıyor. Arada sırada dolaşacaksın ki ayakların açılsın.
Hı, aç tabii, aç. Jimnastik iyi gelir. Ne öyle? Alışverişten döner gibi.
Yo, soygundan geliyorum.
<laughs> Ay sen çok yaşa. Güldürdün beni.
Gül gül. Bir gülmek yarım kilo pirzola yemek demek.
<laughs> Pirzola üzerine de şekerleme iyi gider.
Çok şey gitmiş mi Hakkı abi?
Çok. Bunca yıllık tasarruflarım bir anda heba oldu gitti.
E ne yapacağız?
Ay yapmayın Rahmi Bey, nasıl olur böyle bir şey?
Uçak seferleri iptal olursa bunda benim ne kabahatim var Figen Hanım?
Hoppala, durup dururken niye şimdi iptal ediyorlar uçak seferlerini canım?
E, sis yüzünden efendim.
Peki ne yapacağız? Akşam ödül törenine nasıl yetişeceğiz?
Vallahi bakın Figen Hanım, saat şimdi dokuz. Tören akşam dokuzda değil mi?
Evet.
Eğer öğlen otobüsüne binerseniz akşam rahat rahat yetişirsiniz törene.
Emin misin Rahmi?
Tabii efendim.
O zaman hemen iki kişilik yer ayırtın otobüste.
Bilet almamıza lüzum yok efendim. Böyle bir şey olacağını tahmin ettiğim için tedbirimi aldım. Rezervasyon yaptırmıştım. Bu sabah da gittim, otobüs biletlerinizi aldım. Buyurun biletlerinizi.
<laughs> Yani Rahmi, sen muhasebe müdürlerinin şahısın. Dile benden ne dilersen.
Şu çalınan para var ya efendim.
<laughs> Onu unut Rahmi. Canın sağ olsun.
Sağ olun efendim.
<laughs>
Ay, biz de bir an önce hazırlanalım o zaman. Ay, daha berbere gideceğim.
İyi olur tabii. Otobüsten iner inmez hemen törene gitmeniz gerekebilir.
Evet.
Ben de eve gidip smokinimi giyeyim bari. Aferin Rahmi, çok büyük bir iş başardın, bravo.
Arkadaşlar şu fareyi yakalamak için bir plan yaptım.
Nasıl bir plan hocam bu?
Şimdi gerçek bir fareyi nasıl yakalarsınız?
E bir kedi buluruz, ona yakalatırız.
Canım başka?
Ya yarbayım uğraştırma bizi Allah'ını seversen. İşimiz gücümüz var yahu. Ne söyleyeceksen söyle.
Yahu kapan kurarız kapan. Kapanı kurarız, içine peyniri koruz. Fare peyniri yemeye geldi mi şırak.
Şimdi buraya da mı kapan kuracağız?
Elbette hırsızın yemini koyacağız. Sonra da uzaktan izlemeye başlayacağız. Hırsız gelip yemi aldığında ensesine bineceğiz.
Ya bu çok iyi numara.
Vallahi bana çok klasik bir numara gibi geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın ama benim bildiğim kadarıyla uyanık bir hırsız bu peyniri yemez abiciğim.
Bence mantıklı. En garantili olan plan klasik olan plandır.
Öyle ya. Önceden denendiğinden sonucu bellidir.
Tamam. Şimdi iş peyniri bulmaya geldi. Fadıl, cüzdanını ver bakayım.
Aa, niye veriyorum cüzdanımı?
Cüzdanın peynir görevi yapacaktı ondan.
İyi de neden benim peynirim kardeşim?
E senin peynirin tam yağlı da ondan oğlum.
Canım ayrıca cüzdanımın yanımda olduğunu ne biliyorsunuz? Belki odamda unuttum.
Ulan senin böyle bir şey yapmayacağını hepimiz biliyoruz be.
<laughs> Hadi mızıkçılık etme de ver cüzdanı. Farenin yakalanmasını istemiyor musun?
Canım istiyorum ama...
Ya evladım senin cüzdanın albenisi çok. Ver şunu ya.
Canım paraları içinden alsaydım bari.
Oğlum parasız cüzdanı kim ne yapsın, saçmalama ya.
Yahu ver şunu ver. Evet. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Operasyon başlamıştır arkadaşlar. Buyurun.
Hadi hayırlısı. Hadi yakalayacak bakalım.
Nasıl? Yüksek değil mi?
Değil amcacığım, vallahi taş gibisiniz ha maşallah.
Yok be kızım, bizden geçti artık. Nüfus kağıdı eski, nüfus kağıdı.
Aa hiç merak etmeyin amcacığım siz. Yani şimdi çok kolay değiştiriyorlar. Muhtarlığa bir gidiyorsunuz. Bir dilekçe, bir fotoğraf, tamam. Hiç üzülmeyin yani siz.
Ben de boş yere üzülüyordum, gözüme uyku girmiyordu.
Aa bakın bu iyi yani. Bu ara uyuyamıyor olmanızın faydası var.
Sahi mi? Neden?
Bakın benden duymuş olmayın amcacığım ama bu hastanede hırsız var.
Yok ya, ben çok korkarım hırsızdan.
Ama dikkatli olursanız korkmanız için neden korkmaz. Mesela ben.
Sen dikkatlisin tabii.
Dikkatliyim tabii. Bütün personel de çok dikkatli. Herkes o fareyi yakalamak için planlar yapıyor amcacığım.
Aferin size. Siz buradayken gözüm arkada kalmaz. Rahatça uyuyabilirim.
Hı, siz hiç merak etmeyin amcacığım. Rahat rahat uyuyun. Tamam mı? Hadi uyuyun.
Arkadaşlar şimdi herkes dediğim yerde duracak, tamam mı?
Ya Rauf'cum ya. Doktor muyuz, polis hafiyesi miyiz? İşimiz gücümüz var, hasta muayene edeceğiz ya.
Ya merak etmeyin, bu iş sandığımızdan da kısa sürecek.
Bayılırım böyle maceralara. Bir sakıncası yoksa tatbikatı izleyebilir miyim komutanım?
Gayet tabii, rica ederim.
Nedir planınız?
Masanın üstünde içi para dolu bir cüzdan var.
Benim cüzdanım.
Fare onu almaya gelince biz de ensesine bineceğiz.
Dehanıza hayran oldum.
Teveccühünüz. Şimdi herkes saklansın, hadi.
Ha, Suzan'mış.
Suzan Hanım hırsız olamaz, inanmam.
İnan inan ne demişler? İnsanoğlu çiğ süt emmiştir.
Bana düşmez ama ummadık taş baş yarar.
Necdet Bey haklı, sürprizi göz ardı edemeyiz.
Ya Rauf saçmalamayın yahu, ne var bunda? Bir hemşire doktorlar odasına giriyor. Çok doğal bir şey bu.
Evet. Hadi canım, bu salak görmez ki o cüzdanı orada.
İnşallah.
Gördünüz mü?
Aa Rauf Bey.
Efendim?
Biri cüzdanını unutmuş. Ay biliyor musunuz hastanede hırsız varmış. Yani dikkatli olmak lazım. Hayır çalarlar malarlar. Yani ben söyleyeyim mi?
Ben öyle bir denemeyle yılacak biri değilim.
Bravo size komutanım.
Oğlum yapar ne demişler? İnsanoğlu çiğ süt emmiştir.
Hadi hemen girelim. Şşt, durun. Ona cüzdanı görmesi için fırsat tanımamız lazım. Bekleyin biraz. Hadi yürü.
Paralar tamam.
Hakkı? Hakkı?
İyi misin oğlum?
Değilim Salih Bey. Bu ara pek keyfim yok. Odayı da boş görünce gelin şöyle bir kıvrılayım uyuyayım dedim.
Hayrola?
Ya benim dolabımı soymuşlar ya. İçim yanıyor vallahi.
Ah, <laughs> hoş geldiniz Sururi Bey. Ay, çok yakışmış.
<laughs> Teşekkür ederim Figen Hanım. Siz de çok zarifsiniz. Aynı Ciciolina'ya benzemişsiniz. <laughs>
Ama o porno yıldızı.
Öyle miydi o kadın? Neyse ben çantamı alayım da gidelim.
Beni kimlere benzetiyor?
Yoksa Zehra mı?
Yok canım, değildir. Zehra, ne haber kız?
Niye bağırdın lan?
Duydunuz mu? Onu uyardı. Bu da onun suç ortağı.
Aa, ne suçu, ne ortağı?
Şişt, gel buraya. Çaldır elini, daya duvara. Daya, aç ayaklarını. Aç aç. Üstünü arayacağım seni.
Çok fena gıdıklandım bak, çok fena gıdıklandım. Bak, bak, yapma.
Aç.
Ananın, küfür ederim bak, yapma.
Bu, bu, nedir bu?
Ay yok işte benim aradığım çakmak, benim çakmağım bu. Vay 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 vay.
Ah Hakkı, ah, niye yaptın bunu?
Ben yapmadım kız, Fransız malı o çakmak.
Niye çaldın bakayım? Ha?
Aa tövbe, ben çalmadım canım. Ben bunu kancı İbo'dan, kancı kansız İbo'dan geldim. Yani yürüttüm, yani çarptım. Canım ondan aldım.
Doğru olabilir arkadaşlar. Bu aslında tabii ki Hakkı'nın tarzı bu. Ayrıca bu Kancı İbo da bugünlerde fazla dolaşıyordu etrafta.
Hırsız var! Çantamı çaldılar. Biletler de içindeydi. Tutun şu hırsızları.
Ne bileyim, ne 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 ne
Ne oldu?
Hırsız var.
Ay Sururi Bey'in çantasını çalmış.
O yaşasın, çok sevindim, çok iyi bir haber bu. Hırsızlık oluyor ve ben buradayım. Bu surette aklanmış oluyorum.
Sen ne diyorsun yahu? Biletlerim gitti. Eğer o hırsız yakalanmazsa seni öyle bir karalarım ki bir daha kimse aklayamaz.
Cüzdanım.
Ne bu gürültü patırtı kızım?
Ay bütün hastane o hırsız farenin peşinde.
Yakalarsınız inşallah.
Tabii artık yani kaçmasına imkan ve ihtimal yok. Mutlaka yakalayacak.
Başka bilet bul.
Bulamıyorum Sururi Bey, her yerde dolu, hiç bilet yok.
Bana ne, bana ne, ben istiyorum o biletleri. Bana bak, bulamazsam ben de Ankara'ya taksi tutarım, parasını da senden alırım ona göre.
Benim bunda ne kabahatim var Sururi Bey?
<laughs> Yahu yalnız biletler değil, davetiye de o çantanın içindeydi.
Merak etmeyin Sururi Bey, bütün şüpheliler didik didik aranıyor.
Hayır, bunda bir şey yok. Bu durumda Nevzat'tan özür dilememiz gerekiyor.
Yok canım, niye söylüyorsun Salih Bey, ne yaptık yani? Minicik bir araştırma yaptık.
Elbiselerimi giyebilir miyim?
Tabii, tabii giyebilirsin Nevzatçığım.
Oho, bu zibidide de bir şey yok. Al şuna de.
Hayatımda bu kadar aşağılanmadım.
Tamam kardeşim, özür diledik işte.
Oh ne âlâ memleket. İnsanların onurlarıyla oyna, ondan sonra geç karşısına özür dile.
Tamam kardeşim, sen ne istiyorsun onu söyle.
Kan lazım mı abi? Kan verelim mi?
Geçmiş olsun.
O hırsız yakalanmadı değil mi?
Maalesef. Belli ki çok uyanık bir şey. İnşallah sizin bir şeyiniz gitmemiştir.
Canım olur mu öyle şey? Ben dikkatliyimdir.
Hakkı!
Buyurun.
Beyefendinin bavulunu alır mısın?
Ha tabii.
Geçmiş olsun.
Buyurun. Ah, o hırsızı, o fındık faresini bir elime geçirseydim neler yapardım biliyor musun?
Tahmin ediyorum. Doğrusu o hırsızın yerinde olmak istemezdim.
Ya anlayamıyorum. Herkesi de aradık ya. E... Hastada aranır mıymış can?
Tabii efendim. <laughs> Benden bile şüphelenmeniz lazım.
Allah sen canını almasın yani. <laughs> Ay sen çok yaşa yani. Şu kederli günümde bile beni güldürsün yani. Senden de ne hırsız olur ha.
Ula kaçma! Ula kaçma kaybena! Gel buraya! Ulan tuzla şeker nasıl karıştı? Abi usta istemiyorum. Ulan mekruh ettin ya! Ulan gel buraya!